Merhaba arkadaşlar. Evet, Beylikdüzü'ndeyim. Yarın yarış var. Bugün normalde biliyorsunuz yarış günleri sabahtan açıyorum ama bugün geceden açacağım. Çünkü süper dört tane insan geldi buraya. Sağ olsunlar bizi zi- ziyaret etmeye gelmişler. Beylikdüzü Bisiklet, Bisiklet grubu ve bu arkadaş da ta Biga'dan gelmiş.
Bisiklet grubu.
Tabii benim için Biga'dan gelmemiş. Tatile gelmiş de şansa buradaymış. <laughs> Süpersiniz arkadaşlar. Sağ olun geldiğiniz için vallahi.
Asla durmayacağız inşallah.
Süpersiniz, süpersiniz. Burada da Sinan abi var. <laughs> Burada da karavan var. Evet, biz şimdi yatacağız yarın sabah. Ee, zaten siz bunu yaklaşık on saniye sonra göreceksiniz. Yarış başlıyor. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Evet, yarış günü geldi. Sezonu açıyoruz artık. Ve bu yarışta İstanbul Avrupa Kupası. Günaydın. Etu'nun yarışı. Günaydın, günaydın. Sinan abi de burada. <laughs> Evet, şöyle değişim alanına giriyoruz şimdi. Bisikletlerimizi bırakacağız ve bam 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 sonra. Çok güzel olacak inşallah. Biraz parkur biraz sıkıntılı gibi ama çıkacağız, eğleneceğiz yani.
Büyük çanta bırakması yok içeride. Hocam özür dilerim.
Buyurun, buyurun.
Kasklar, çipler. Tamam. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Parkur güzel ya.
Güzel mi?
Ama o dönüşten sonra ufak bir yokuş var, oraya dikkat et.
Ha.
Oradan sonra yardır zaten. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar benim grubumda ama <laughs> yarışı muhtemelen genelde birinci. <laughs> Evet, maalesef bunlarla yarışıyoruz işte. <laughs> Hazır mıyız abi?
Hazırız abi. Hazır olmaz mıyız? Seni görünce daha hazır hissediyoruz kendimizi.
Bu da benim başka rakip. Ulan herkes rakip ya.
Herkes rakip oğlum burada.
<laughs>
Burada herkes rakip.
Durmuyoruz. Hiçbir şekilde durmak yok.
Evet, son hazırlıklar tamam. Bunlarla bir şeye gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Bu, bu ekip çok eğleneceğiz.
Çok iyi.
<laughs> Çok göreceğiniz bunları çok. <laughs> Şimdi onun için az çekiyorum.
Çok yüzümüz eskimesin.
Yolda dönmüyor. Yani karıştırmanız imkansız o konuda. Bir e...
İsimleri sayacağım. İsmini okuduğum yarışmacıları parkurun dışına alalım.
Asla Durma Fatih'in bloğundasın bak.
Start noktasının dışına davet ediyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Fatih ya sen ya ben diyorum yani bu yarışta, bilmiyorum.
Kayıtlı yarışmacılar dışındaki
Kozlarımızı paylaşalım.
Hadi bakalım.
herkesi lütfen start noktasının arkasına davet
İlk üç bekliyoruz senden kürsü.
İlk üç Fatih varken zor.
edelim. Tüm yarışmacıları da start noktası. Fatih Topçu, Gökhan Kırkanatlıoğlu,
Bravo Fatih.
Hakkı Orçun Uzunoğlu.
Vlogcu geldi. Formasından biliyorum.
Albay abi.
Bisiklet parkurunda Oleg Astanin yarıladı ve dördüncü turunu tamamladı.
Ya karar verdim, yarından itibaren ben de spora başlıyorum. Acayip gaza geldim.
Ha. Oh. Oh. Güzel duşumuzu da aldık. Süpersiniz arkadaşlar. Bravo. Bravo. Abi ne koştun ya. Güzel bisiklet, güzeldi bisiklet. Bravo. Zaten yanından geçerken soruyorum yaş grubu kaç? Bravo. Dostum bravo, bravo. Evet. Başta biraz tırslıydım parkurdan aslında ama gerçekten güzel bir yarış oldu. Yarın ecnebi arkadaşlara başarılar dileriz burada. Yani o kadar korku, kor yüzme zorluydu.
Yüzme biraz zorluydu galiba.
Dönüşte hala karşımızdan dalga geldi. Dalgaya doğru yüzdük. Bisiklette ben çok sıkıntılı diye düşünüyordum. Ne oluyor yani, çok öyle bam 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 gitmeye gerek yok. Güzeldi yani. Koşu zaten dümdüz gittik geldik. Keyifli parkurdu. Kartal'da görüşmek üzere artık. Bravo.
Eyvallah baba.
Bravo öyle. Abi hoş geldin ya. Ne oldu, hayırdır?
Çek. Kova girdi.
<laughs> Girdi girdi. Bunları da çektim ben hepsini.
Vallahi hep nerede şey boktan durum var o zaman yakalıyorum.
Nasıldı?
Güzel, sıcaktı birazcık sona doğru. Bir de dalga vardı.
Sıcaktı, sıcaktı.
Güzel derece çıkmadı.
Ya.
Memnun değilim derecemden ama.
Nasıl nasıl eğlendik mi? Boş ver, ondan ondan boş ver.
Aynen öyle. Bu arada bir de çok teşekkür ediyorum röportajın için, bana hazırladığın için.
Ha süpersin, boş ver boş ver.
Vallahi her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek ya.
Çok büyük bir katkın oldu.
Ya süpersin, boş ver.
İnşallah daha iyilerine.
İnşallah daha ileri olacak inşallah dostum.
Teşekkür ederim, tebrik ederim.
Sağ ol sağ ol. Evet işte geleceğin YouTuber'larından. İsmin ne?
Adım Zehra.
Ee, ne yapacaksın sen? Şampiyon mu olacaksın ileride? Jimnastik mi yapıyorsun? Süpersin. Harikasın.
Merhaba. Süpersin.
Harikasınız beyler.
Nasıldı abi?
Güzeldi. Yani deniz biraz sıkıntılıydı ama onun olmamış ya.
Denizi yapamamışsınız. Düz yapmayın, biraz daha düz yapacaksınız.
Deniz olmamış hakikaten ya.
O kadar diyorum ben.
Biraz yamuk oldu, evet.
Yamuk oldu, biraz dalgalı oldu. Sen ne yapıyorsun ya? Olmuş paketlemiş gidiyor ya. Ev, e, işte, işte ev adamı böyle işte. Evine ekmek götürüyor, evine meyve götürüyor adam. <laughs> Evet, şimdi ödül töreni başlıyor arkadaşlar. Bayağı başlıyor yani, geç kaldık. Beylikdüzü en sevdiğimiz yerlerden bizim ya gerçekten.
Her yer yeşil. Makine değil yani.
Aysin Hanım bugün on Göklay Böcek oluyor.
Yine trek ödüllere doymuyor,
Doymuyoruz
Alkışlarınızla sahneye davet
ödüllere doymuyor abi.
abi.
ediyoruz.
Trekte uçuyoruz.
İkinci sırada ise yirmi beş yirmi dokuz yaş arası erkeklerde birinci olan isim Bora Özçivit geliyor.
Evet, hadi at bakalım, hadi iddia bakalım.
Evet, bu kez erkekler otuz beş otuz dokuz yaş aralığında dereceye giren sporcularımızı anons ediyoruz. Üçüncü olan isim Fatih Topçu geliyor. Yine büyük alkışlarınızla ikinci Merdan Çayır.
<laughs> İşte yaş grubu bu ya, yaş grubu bu be, evet be. Oğlum bunları geçmek çok zor ya. <laughs>
Evet, sporcularımızı tebrik ediyoruz ve erkekler kırk kırk dört yaş. Ege Battal
Süper oldu vallahi, süper. Harika da bir ödül vermişler.
ve kırk kırk dört yaş birincisi Çağlar İbrahim Taş.
Bravo. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet. Harikaydı, tebrikler.
Son olarak Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'na.
Arkadaşlar bakın, yirmi Ağustos'ta Ünye'de triatlon var. Oraya gelin, sprint ve olimpik var değil mi? İkisi de ikisinde. Orada da çok keyifli olacak. Karadeniz'de yüzmek, koşmak da çok keyiflidir herhalde. Ben daha gitmedim de. Yani mutlaka çok eğlenceli olacak orası da. Çok eğleneceğiz gene.
Tüm triatletleri bekleriz.
Evet. Aynen öyle. Orayı da kaçırmayın. Aşağıya açıklamaları yazıyorum linki. Oradan bakarsınız.
Asla gelmemezlik yapmayın.
<laughs> Asla durmayın. Evet arkadaşlar. Bir yarışın daha sonuna geldik. on numara beş yıldız oldu.
Yaş grubu üçüncülüğü. Genelde de beşinci olmuşum. E güzel. Çünkü o beni diğer o dört kişi çok iyiler. Onlar çok iyiler. Bu Dinçer falan, Olek falan bunlar başka insanlar zaten. Ama olsun, onlara da yetişiyorum. Yavaş yavaş yetişiyoruz. Evet. Şimdi toparlandık. Ödüllerimizi aldık. Bir sürü de ödül aldık buradan. Şimdi yavaş yavaş evimize doğru gidiyoruz. Çünkü yolumuz uzun. Ta Beylikdüzü. Söyleyemedim ben onu. Yolumuz uzun çünkü ta Beylikdüzü'ndeyiz la. <laughs> Abi ne kaç kaç kilometre kaç gideceğiz ya. Bursa daha yakın ha. E bu arada haftaya Bursa'dayız arkadaşlar. Haftaya değil mi? Evet. Evet. Bursa tırmanış yarışındayız. Ondan sonra Kartal. Sonra ben Vichy'ye gidiyorum. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sinan abiye de teşekkür ederiz. O da ucundan kaçırdı kürsüyü.
iki üç dakikayla dördüncü olduk biz de yani.
Evet evet o da o da geliyor. Yavaş yavaş olacak o da. Evet. Yeni bisiklette Kırmızı Şimşek'te ilk yarıştı arkadaşlar. Ve gerçekten on numara bisiklet. Yani ilk şey yaptım. Koşuya çok rahat çıktım yani. Çok net olarak. Orada bir güzelliği oldu. Daha çok güzel şeyler yapacağız Vichy'de falan inşallah. Ama bu ilk deneme on numara beş yıldızdı. Evet, bu arada tabii ki Suunto'ya da teşekkür ederiz. Trek'e çok teşekkür ederiz. Ve Compress Sport, Sony, hepsine çok teşekkürler. Evet, daha çok güzel işler yapacağız. Bugünlük bu kadar. Hadi yarın görüşürüz.